Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün Mondial 150 RF. Bugün egzoz değişimi yapacağız. Bizim egzoz patladı biliyorsanız. Böyle ben size göstereyim.
Egzoz patladı.
Fazla ses yapamıyorum çünkü komşular biraz sıkıntı yapar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaş buraya geçsin. Ben de sökmeye başlıyorum yavaş yavaş.
Ne değişecek? Bir daha söyle, iyice duysunlar.
Şu arkadaş gördüğünüz gibi bizim motorun üstündeki olan buradan yarık. Onu değiştireceğiz. Şimdi ben sökeyim. Hemen size geliyorum.
Flash açabiliyoruz mu onu?
Evet, gördüğünüz gibi burası söküldü şimdi. Gel bu tarafa.
Bu tarafa mı geleceğiz kan? Geç yan tarafa.
Şimdi burasını da söküyoruz. Evet. Böyle arkadaşlara göster.
Buradan yarılmış.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi bunu şöyle montalayacağız. Ama aynı mı?
Büyük değil mi? Küçük mü geliyor?
Bence de öyle. İnşallah doğrudur. Tamam arkadaşlar, şimdi ben burasını bir sökeyim. Bu arada contası üstünde.
Conta?
Aha.
Yüksek ses.
Gördüğünüz gibi biraz zorlanıyorum ama sıkıntı yok yine. Her türlü sökeriz.
Vidalar değişecek mi?
Onlar değişmeyecek ya.
Bayağı paslanmış.
Evet, gördüğünüz gibi hemen şöyle yapalım. Bizim biraz yukarıdan çeker misin? Evet, patlak yeri şurası. Yeni şeyimiz de bu.
Bunda değişmeyecek mi?
Hı?
Değişecek mi? Yoksa kalacak mı bunda?
Şimdi bu böyleydi değil mi?
Hatırlamıyorum ki, sen biliyorsun.
Biraz yukarıdan çek. Hemen burasını takıp da size hemen geri dönüyorum. Evet, gördüğünüz gibi değiştirdik egzozumuzu. Burası bayağı bir açılmış yani. Nasıl desem ben size. Şimdiki sesi dinleseniz, ben şimdiki sesi açayım size bir göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Ben de merak ettim yani daha doğrusu.
Ses bayağı yüksekti. Değil mi? Bayağı yüksekti.
Gördüğünüz gibi
İyi iyi.
bu şekilde oldu.
Sessiz oldu.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizler için çok uğraşmak isterim. Daha da çok uğraşmak isterim. Yeni açtık kanalımızı.
Elimiz.
Hepiniz abone olup da like atmayı unutmayın.